Deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Açılışta da belirttiğimiz gibi ilk haftanın e, futbol olarak en beğenilen takımıydı Beşiktaş. Nasıl bir on bir ile sahada olacak Gaziantep deplasmanında?
Kazanan kadro bozulmaz mı acaba?
Bizim tahminimiz, sadece tahmin değil tabii, sen de gayet iyi biliyorsun, istihbaratımız da diyelim. E, sevgili Sercan Dikmen'in. Ersin, Rozier, Vida, Wellington, N'Sakala, Joseph, Ghezzal, Salih Atiba, N'Koudou ve Kenan.
Geçen haftanın kadrosu.
Yani bozulmadı.
Geçen sezonun şampiyon on birinden dokuz oyuncu var. Onu bozmaz. Ee, bir de neden? Ee, şimdi bak. Hadi Batshuayi'yi oynattın. Diyelim geldi. Hocam Batshuayi'yi ilk on birde oynattın. Hazır adam. Premier Lig'den geliyor. Antrenmanları falan çok iyi. Kamp yedi.
Ghezzal'ı öyle yaptı mesela, geldiği gibi oynattı.
Tabii tabii Ghezzal öyle yaptı. Şimdi koydu orada Kenan'ın yerine. Burada var değil mi hocam, görüyorsun.
Var.
Kenan'ın yerine koydu. Üç tane de Türk futbolcu oynatman lazım. Batshuayi'yi koyarak yap kadroyu.
Ya hangi çağda yaşıyoruz ya Serdar? Delirebilirim ya.
Tabii canım.
N'Sakala'nın yerine Rıdvan'ı koyarsın atıyorum o zaman.
Şuraya üç tane baba
Ya da Kenan'ı kenara çekip Ghezzal'dan N'Koudou'dan birini kesebilirsin.
Ceyhun öndeki altılıya bak.
Yok, Ghezzal, Ghezzal'ı çok zor olur da.
Zor.
Yani
Ceyhun'cum öndeki altılıya bak. üç tane baba oyuncu gelebilir oraya. Larin, Batshuayi ve Alex Teixeira. Ve sadece Salih'i alabilirsin. İki tane oyuncu gene dışarıda. Yani bu saçma kuraldan dolayı
saçma kural da Mehmet, tamam ben de çok eleştiriyorum. Ben senelerdir oynadığım dönemde de bu transfer ya da yabancı sayısı işte bu hep takılmışımdır. E, zaman zaman itiraz ettiğim de oldu.
Hı hı.
Hani ya niye bu kadar yabancı alıyoruz ya da niye bu kadar yabancı geliyor ama niye bu kadar sınırlama koyuyoruz falan diye. Hep ben de eleştirmişimdir zamanında. Benim takıldığım bu. Yani on dört yabancı oyuncu transferine müsaade ediyorsan on birde ver.
on birde ver.
Yani bu, bırak o tercihi teknik adamlar yapsın.
Hoca yapsın abi.
Yani sen şimdi şunu düşünüyoruz, düşünebiliyor musun?
Artılar olmasın. Evet.
Bütün teknik adamlar artık yabancıyı unuttu. üç tane Türk oynatacağım ben şu an sürekli.
Bravo. Öyle başlıyorsun on bir
Tabii.
Evet,
yapmaya.
Aman tabii tabii.
bunu düşünerek hareket etmek zorunda.
Tabii.
Yani basiti de o aslında ama düşünsene bir takım, ama bu bile çok sıkıntılı değil mi?
Ben şimdi on bir kadroyu verdim. Ben bu kadroyu gazeteye verdim.
Her hafta üç tane Türk oynatmam lazım diye bir zorunluluk hissedeceksin sen.
Evet. Hocam bugün, bugün bak yarınki gazete için bugün konuştuk editörle.
Doğru.
Bu kadroyu verdim. Dedim ki sen orada bir de parantez bizde vardır o. Parantez Batshuayi yaz. E şimdi aklımıza şey geldi. Ya dur dedim.
Yazdın da kimi çıkartacaksın?
Kimi çıkaracağım orada? Şimdi Türk <laughs> Türk çıkartamıyorsun tabii.
Batshuayi'yi koyunca iki oyuncu değiştirmek zorundasın. Rıdvan'ı atacaksın oraya yani.
Sen dedi parantezi sil dedim ya.
Atiba'yı kesecek bazen, Mehmet Topal'ı atacak atıyorum mesela. Yani e, ya da Necip'i ya da o da o da rotasyonun içine girecektir.
Tabii. Ya da Necip'i.
Çünkü hani Atiba'yı da şey olarak kullanabilir.
Peki Ceyhun'cum,
Hem yaşı itibariyle tamam Atiba her seferinde ya yaşı geldi diyoruz. Adam çıkıyor sahaya, varı yoğu ne varsa bütün enerjisiyle sahada oynuyor. Ama şimdi bu sezon hem Şampiyonlar Ligi hem e, lig hem Türkiye Kupası Beşiktaş'ta bu rotasyon daha fazla.
Geçen haftaki gibi.
Atiba'yı bile zaman zaman
Ceyhun'cum bu
Tabii tabii.
kenarda göreceğiz.
on iki dakikadır konuşuyoruz.
Hiç şaşırmayız.
Hepimiz aynı kanaatteyiz. Bu global dünyada şu bizim on iki dakika konuştuklarımızı Sassuolo'nun kapıcısı bilmiyor mu?
<laughs>
Bilmez mi?
Bilmiyorum, biliyor mudur?
Sassuolo'nun kapıcısı biliyor bunu. Bırak C E O'sunu. O yüzden Kaan da üçe gelecekse beşe gidiyor. altı istiyorlardı sezon başında.
Evet, şimdi Türk oyuncusu şey oldu.
Evet abi.
Değer, değerli oldu tabii.
Daha değerli o.
E oyuncu da oyuncu da bunu tabii oyuncu da bunu kullanacak.
Onlar da biliyor. O yüzden tok satıcı.
Oyuncuyu satan da bunu kullanacak.
Satan da kullanacak.
Madem senin bu adama ihtiyacın var, bu kadar istiyorum.
Bu kadar abi.
Diagne Galatasaray kaç paraya gelmişti? on üç.
on dört milyon sekiz yüz elli bin euro.
on dört. Bak on dört milyon sekiz yüz elli bin euro. Neden? Çünkü biliyor Kasımpaşa. Sen gidip alanla anlaşamadın. Mecbursun almaya.
Son gün bana geldin.
Küt. Koyar o rakamı oraya. Tok satıcı o da.
on milyon on milyon artı üç milyon şampiyonluğa bağlı bonus ve on milyonun bir milyon sekiz yüz bin eurosu şey K D V ve üç milyonun beş yüz kırk bin eurosu K D V olmak üzere on dört milyon sekiz yüz elli bin eurodur Diagne'nin maliyeti.
Bu da öyle.
Girdi muhasebeye, girdi bak.
Yani şuru, şu, hayır şurayı şuraya ama yine şey yap.
Başladı başladı rakamlar. <laughs>
Yanlış değil.
Hayır hayır doğru da şuraya getirmeye çalışıyorum.
Doğru.
Sassuolo'da oturur, bekler. Son güne kadar bu rakamı da belki tutar. Tok satıcı çünkü.
Bu kadar basit.
Ama alabilirse e, şunu söyleyebilirim. Yetenek olarak değil, meziyetleri olarak değil. Fakat transfer önemi sıralaması olarak bence Ghezzal kadar, Batshuayi kadar, Rozier kadar önemli bir transfer.
Çok değerli. Çok değerli.
Değerli, evet.
Evet, pasaporttan dolayı.
Yani.
Pasaport önemli artık on bir yaparken.
Tabii.
Peki nasıl bir
Bana bunu niye konuşturuyorsun abi işte? İtirazım, isyanım bunu. Bana niye on dört dakikamızı feda ettin? Abi, Serdar alacak mı Kaan'ı? Almayacak abi. Tamam, ne yapalım? Parası olunca alır ya da alamaz. Ha bak neleri anlatmayı, net detaylara girmek zorunda.
Ama işte onları konuşmak önemli. Onları çok merak eden insanlar var. Adamlar bana yazıyorlar. Abi nasıl olacak, bu olacak mı, o gelecek mi, o gelse bu nasıl geçecek?
Herkes Sassuolo'nun kapıcısı gibi bilmiyor bazı şeyleri Mehmet.
Bu arada bir de şey var. Hayır bir şey daha söyleyebilir miyim?
Yani bilmeyen de var.
Bu arada bir tane de herhalde yanılıyor mu? doksan beş mi ya da doksan yedi, doksan yedi doğumlu bir tane de yabancı olması lazım.
doksan yedi.
Bu kadar hengamenin içerisinde
kadroda?
Kadro genişliği, Şampiyonlar Ligi, o
kadroda.
Hasic var.
normal.
Beşiktaş'ta o kritere uyan bildiğim kadarıyla.
E, askıya da alabilirler Hasic'i bu arada.
Ha, yani.
Ama e, sezon başından beri, Sergen Hoca anlaştığından beri, imzayı attığından beri e, her söyleminde dikkat et şey var. Kulübümüzün maddi durumlarını göz önünde bulundurarak yapacağız bu transferleri diye.
Evet. E tabi. Tabi.
Ama iyi bir takım oluşturdu Beşiktaş. İyi de başladı hocam.
Evet, şu an şu anki kadro çok hakikaten önemli.
En sonunda Montero'ya gidebilirler mi stoperde?
Kaan'ı niye bu kadar konuşuyoruz? Kaan'ı niye bu kadar konuşuyoruz? İşte o üç tane Türk oyuncu şeyi
Bence faydalı.
Evet.
opsiyonundan dolayı önem arz ediyor.
Evet.
O yüzden konuşuyoruz.
Montero katkı sağlamıştı Beşiktaş'a.
O da doksan yedi kriterine uyuyor galiba. Günün sonunda Montero'ya dönüş olabilir. Baktın Kaan olmadı. Hadi bir sene daha kiralayalım Montero'yu. Ama orta sahadan olacak. İşte yabancı kontenjanı bu sefer doluyor mu? Nasıl yer açılacak? O yüzden hoca hani bari Kaan olmaz, orta sahayı Ozan olur, onu kabul ediyorum. Ama o da gitti İngiltere'ye, vermediler Beşiktaş'ı kiralık.
Ceyhun Hocam, sezon başlangıçları zordur. Beşiktaş kolay başladı. Gaziantep deplasmanında e, bu güzel futbol devam eder mi? Ne dersiniz?
Şöyle e, Rize maçında çok çok iyi oynamadı Beşiktaş. Yani bütün evet bütün takımlarımıza, bütün maçları genel olarak geçen haftayı düşündüğüm zaman aşağı yukarı yani çok hazır diyeceğimiz takım neredeyse yok.
Çok hazır değildi.
Biraz işte erken başlayan sezona işte
E tabi.
Trabzon.
Sivasspor fiziksel anlamda onlarda, Trabzonspor, Galatasaray bile hala erken başlamış olmasına rağmen fiziksel anlamda çok hazır değil misal.
Trabzon. Tabii.
Beşiktaş da öyle değildi ama maç içerisinde, oyun içerisinde belli bölümlerde göze batan, oyunu sürükleyen en az üç dört tane çok net oyuncu sayıyoruz. İşte Atiba'yı saydık geçen hafta, N'Koudou'yu saydık, Rosier'i saydık. Yani bunlar bu hazırlıksız dönemde oyuna, takıma katkı sağlayan oyuncular. Hı hı. Her geçen hafta ritim artacaktır. Uyum da, yani lige uyum da yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Yavaş yavaş havalar da serinlemeye başlayacak. O sıcaktan da kurtulacak oyuncular.
Evet.
O da oyuncuları fiziksel anlamda belli bir konuma getirecek. Ama ben yani Beşiktaş'ın geçen sezonki gibi yani keyif veren bir futbol oynayabileceğini düşünüyorum. Kadrosu da şu an ona da çok müsait. Gelen takviyeler de uyum sağladığı zaman. Ya artık evet şimdi ikinci hafta ama bence yavaş yavaş tempolu maçlar izlemeye başlamamız lazım.
Milli aradan sonra bence tam oturur gibi geliyor.
Gerçi herkes onu bekliyor.
Evet.
Büyük, yani bütün teknik adamların söylemleri o.
Evet. Biz de onu bekliyoruz.
Yani milli takım arasından sonra daha bir iyi bir duruma geleceğiz diye.
Evet.
Umarım keyifli bir maç izleriz. Yani benim temennim yine favori Beşiktaş ama
Antep tarafında da tabii çok değerli iki
Çok ciddi eksikler var.
çok eksik.
oyuncu, her şeyi geçti.
Maxim yok.
Maxim'le Sagal yok.
Sagal yok.
Evet.
Yani Sagal geçen sene e, yayınlarda da söyledik, Denizli'de e,
Denizli'de.
Evet.
ben bu ligde kalırım, Denizlispor düşerse düşer diye konuşmuştuk seninle.
Yüzde yüz ben de aynısını düşünüyorum.
Ben, ben ama
Denizli
İyi de
çok
Fenerbahçe maçı.
başlamıştı.
bu, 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 bu senede, bu sezona şimdi golle başladı. Onun için çok büyük bir moral. Çünkü o mevkide oynayan bir oyuncunun e, oynadığı takıma skor anlamında çok daha fazla katkı sağlaması lazımdı. E, Sagal Denizli'de geçen sezon bunu yapmadı, yapamadı. Hep bir şeyleri gösterdi ama sonuç olmadı.
Sarı saçlarından sen suçlusun.
Hani <laughs> şeyi eleştirdik ya çok, Osayi mesela.
Evet.
Ya gidiyor gidiyor ama sonuç yok. E, Sagal da biraz öyleydi. Şimdi Antep'te golle başlamış olması bir moral olacaktı ona. E, kötü bir kırmızı kart gördü. Yani bir orta saha oyuncusunun, yani ofansif orta saha oyuncusunun görmemesi gereken bir kırmızı kart gördü.
Görmemesi gereken.
Onun eksikliği, özellikle Maxim'in, çünkü oyunu yönlendiren oyunculardan bir tanesi Antep'te Maxim. Ama ben yine favorinin iki, iki tık daha Beşiktaş olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Ya o ikisi olsa da, o ikisi olsa da evet e, favori ama e, Mehmet'e katılıyorum, çok önemli eksikler. Yani Beşiktaş'ta bir e, orta saha oyuncusuyla bir Ghezzal'ın İşte hı hı. Örneğin Souza'nın olmaması gibi bir şey herhalde. Ya da Salih'in olmaması gibi bir şey.
Mutlaka tabii şimdi klimanın rahatlığındayız burada. Hava durumunu da göz önüne almak lazım. Deplasman, Gaziantep.
Tabii. Antep saat yirmi bir kırk beş ama.
Fark eder mi?
E şimdi orada orada da şöyle hazırlık aşamasında olan bir takım.
<laughs>
Çünkü yeni bir teknik direktör.
Evet.
Şimdi Erol Hoca'nın oynatmak istediği sistemi biliyoruz. Onu da orada oturtmaya çalışana kadar Antep'in toparlanma süresi normal o üç haftadan daha fazla sürebilir.
Zaman geçmesi lazım. O da milli arayı bekliyordur.
Yani yedi sekiz haftayı bulabilir Antep'in oyun olarak toparlanması.
O da milli arayı bekliyordur zaten. Milli ara onun için de iyi geldi.
Büyük ihtimal. Herkes, herkes şu an orayı bekliyor.
Ama güzel maç olur diye tahmin ediyorum ben de. Ee, iki takım da bak ben sana katılıyorum. Geçen haftaki Beşiktaş'ın e, iyi oynadığı, evet hazır olmamasına rağmen iyi oynadığı diyelim. Daha iyi Beşiktaş'ı gördük mü? Gördük. Daha iyi Beşiktaş'ı görecek miyiz? Göreceğiz. Rize de çok hazır değildi. Ee, burada şey var işte ben hani hocam daha iyi bilir. O on bir kişinin içerisindeki dokuz kişinin geçen seneki kadrodan gelmesi, Rozier ve Gezel transferlerin bu maçı yetiştirilmesi ki orada orada hoca gaza bastırttı.
Tabii bir alışkanlık var, uyum var.
Yani hazırlık maçlarına baktı ki kitlenen oyunda kilidi açabilecek adamlar yok. E, formsuz, e, daha hazır değiller. E, İngiltere'den idman yemiş bir Ghezzal'ın gelmesi tabii ki ilk maçı yetiştirmesi önemli. Hoca çok uğraştı onun için, Rozier için. Hani burada o ezbere pas atabileceğin durumlar oldu.
Sezon başta onu söyledim ya, sezon başı bu hazırlık sürecini atlatmaya çalışan takımlarda saha içinde iki üç tane oyuncunun hem fiziksel hem mental olarak oyuna ağırlığını koyması şu ortamda çok etkili.
Oyun hafızası.
Ha, yarın öbür gün takımların fiziksel durumda oturduğu zaman bu bir bütünlük kazanacak.
N'Koudou ciddi bir ağırlık koydu.
İki oyuncuyla olmayacak. Hmm. Yani oyun içinde en az beş altı oyuncunun yakın performansı göstermesi gerekecek. Şu an bir iki oyuncu çok etkili oluyor.
Bir de iki konu var Gaziantep Futbol Kulübü ile ilgili. Bir, Beşiktaşlı teknik heyet yüzde yüz dikkat ediyordur. Ben izleyicilerin dikkatine sunuyorum. Lila Boji çok değerli bir savunmacı ama hücumda da çok katkılı bir oyuncu. Bilhassa yan toplarda gene bu, bu sene golle başladı. İkincisi de çok değerli kardeşimiz. Türk futbolunun yetiştiği zaman en büyüklerinden bir tanesi. Sen altyapısına belki yetişmişsindir Ceyhun. Ee, izlemişsindir, belki oynatmışsınızdır da. Recep Niyaz bebeğini kaybetti hanımefendi. O yüzden e, Allah rahmet eylesin.
Evet, o da
O çok acı bir şey. E, sanıyorum Recep'le başlar mı hoca bilmiyorum Recep'in psikolojik durumunu. Yani Recep de bir eksik, en azından sahada olsa bile e, çok çok acı bir olay yaşadı.
psikolojik anlamda çok büyük.
Tabii.
Tabii canım, yani onun şeyi yok, tarifi yok.
Çok zor bir durum.
Recep Fenerbahçe
Yani
Allah yardımcısı olsun.
altyapısında yine bizi e, izleyen genç arkadaşlarımıza söyleyelim.
aynen öyle.
Yani Türk futbolunun geleceği gözle bakılan oyunculardan biriydi.
Biriydi evet. Hatırlıyorum ben de.
Maçla alakalı direkt bir de şunu söyleyeyim. Geçen hafta Karagümrük maçını izledim ben Antep'in. Yani bu, geçen haftanın en ritimsiz maçıydı iki taraf açısından.
Ama çok gol olacağı da belliydi değil mi?
Çok gol oldu, işte kartlar var, işte pozisyonlar var ama oyunun temposu o kadar şeydi ki.
Her an gol olacak ama.
Evet ya, iki takım da çok temposuz, çok ritimsizdi.
İki takımda.
İki takım da oynamaya çalışıyor ama hani bir ritmi yoktu. Ne Karagümrük'ün ne Antep'in bir ritmi yoktu. O ritimleri olmadığından yine kendi sahasında olmasına rağmen Beşiktaş daha favori geliyor bana.
Yüzde yüz.
Keyifli bir maç olacağı kesin. O konuda hemfikiriz.
ikide iki yaparsa
Tek beklentimiz de o Cüneyt. Keyifli maçlar izliyoruz. Oynasınlar, biz de
Aynen öyle.
<laughs> konuşalım tabii.
konuşalım burada.
Şimdi e, futbolu